Selam herkese, merhaba. Bugün en sevdiğim ilk beş idol ve sevmediğim idolleri göstereceğim ve sebeplerini açıklayacağım. Başlıyorum, tamam tamam. Öncelikle idolüm. Tabii ki de Jennie birinci sırada, bu kadına ben bayılıyorum. Evet, bazıları sevmeyebilir fakat ben çok seviyorum. Ve küçük küçük şeylerle olacak kadar da değilim, herkes twerk atıyor zaten, öyle nefret etseniz şarkısı gitmişti. Bu aşırı saçma, siz de kayıp düşebilirsiniz ve panik atağınız olabilir. Bu gayet normal, sonuçta robot değiller yani, antiler o kadar saçma şeylere oluyorlar ki buraya sığmayacak ama gündemdekiler bunlar diye söylemek istedim. Sesi, güzelliği falan mükemmel zaten. Sıradaki idol Yugi. Evet, ben açıkçası Yugi'nin vibe'ı benimle uyduğunu düşünüyorum, gülüşü zaten harika, sesinin tonunda ben baya baya seviyorum, bence çok cana yakın bir idol yani, dediğim gibi çok seviyorum. Sıradaki idol, ben Rose'yi de çok sıcakkanlı buluyorum ve özellikle sesinin en büyük hayranıyım ve bence kesinlikle daha çok dinlenmeliydi. Zaten güzelliğini falan konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum, sizce? Sırada dördüncü favori idolum Asa. Asa benim lakabımı taşıyor bir de, bence aşırı güzel. Hem sesi hem rapi falan harika bir idol, kendime yakın buluyorum ister istemez. Ve sonuncu idol Kazuha. Kazuha sevdiğim yani de sevdiğim tek idol yani, demek istediğim diğer üyelere çok ısınamıyorum fakat saygım var, bir kişi hariç, onu da belirteceğim. Zaten ballarım. Şu an nefret ettiğim idolere geldik, Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak Lea, yani hala var mı şimdi kısacık sebebini gösterip susacak, çok linç yemek istemiyorum, tokum.
얼마나 더 먹고 싶어요?
더 해야지. 거의
저를 해서 저를 해서 꼰대 꼰대. 그리고 감사합니다. 감사합니다. 언니도 했잖아.
Sıradaki idol Hyuna. Evet, zaten çoğunuz neden sevmediğimi bilirsiniz ama ben yine de açıklık getireceğim. Yani o olayından önce Hyuna'yı çok seviyordum, sesi falan. Ama ses değil karakterde önemli bir yapı bence. Hara'nın eskiyle çıkmasını geçtim yani, onu geçiyorum bile. Daha da kötüsü Ciz, biriyle evlenme yolunda hiçbir şekilde desteklemiyorum. Kötü yolda emin adımlarla güle güle. Evet, sıradaki idol yani asla ısınamıyorum, hani sevebilirim sevim diyorum ama sonra başka bir şey çıkıyor yani, babası yaşında bir adamla çıkan birini kusura bakmayın sevemem bile, başkasının kararına saygı göstermeyen insanlar saygı beklemesinler lütfen. Bu kadardı ama ben buraya sıktıramadım. Diğer sevdiğim idolleri de göstermek istedim. Video bu kadardı drama, hepinizi çok seviyorum. Kendinizi sevin ve koruyun, dikkat ettin sunlarım moklum.